Nasıl yayın yapayım ben onunla? 15 demiyorum be. Tekrar istek. Bir de utanmadan attım yayından, bak tekrar istek atıyor. Ben onunla nasıl yayın yapayım? <laughs> Yok Orhan, ben bundan sonra gel. E hadi aç bakayım, ne yapalım? Sen destekçimsin benim ama aç, ne yapayım artık? Ne yapalım yani? Var normal gelişi güzel istek atsam bir sürü kişi var. İstek de var aşağıdan. Elim böyle gidip geliyor ya, reddediyorum hep. Var yayın yapacak ama bak gördün aldım. Gördünüz işte aldığımı. Yani aldığımı görüyorsunuz. Benim suçum ne? Ben ne yapayım yani? Rastgele mi alayım? Alıyorum hadi. Siz istediniz bunu. Dur rastgele birini alıyorum. Ne yapıyorsunuz?
Şükür. Şükür Allah, siz necəsiniz?
İyi. Uykun mu var? He?
Yox,
Sanki şey izinli gelmiş gibisin öyle.
yox. <clears throat> Gözlərim ağrıyır.
Gözlerin ağrır. Kaç saattir yayın yapıyorsun? Ondan gözlerin ağrırdır.
Yox, yayından yox. <clears throat>
Orhan teşekkür ediyorum. Hı? Kaç saat kaç saattir internetin başındasın?
Sağ ol abi, sağ ol. Hə, yarım saat olar.
Hmm. Sen Suriyeli misin?
Yox, Azərbaycan.
Nereli? Azerbaycanlıymış. Kız Suriyeli değilmiş. Yok değilmiş. Azerbaycan konuşmasından da belli zaten. Hmm. Sen Azerbaycan'da mısın, burada mısın?
Azərbaycanda.
Hmm. Birileriyle çalışıyor musun oradan?
Yox,
Hmm, anladım. Dün ben Azerbaycanlı bir çocukla yazıştım da birileri yazmış da işte beraber çalışalım falan diye. Ben de engelledim o yüzden dedim.
yox.
Azerbaycan dayanışıyor ama değil mi yayıncılarıyla hep birlikte dayanışma içinde Azerbaycanlılar.
Bilmirəm. Mən təzə-təzə belə canlı falan açıram.
Hmm.
Düşecek var diyor musunuz? Dolmuşa binince düşecek var diyor musunuz?
Düşmürəm.
Hani bir yerden bir yere giderken toplu taşımaya, ay Orhan canımsın. Toplu taşımaya biniyorsun da hani ineceğin zaman düşecek var sağda diyorsun ya, diyor musunuz öyle bir şey? Azerbaycan'da çok ünlü bir kız var, bir de çocuk var. İkisiyle de yayın yaptım. 1 milyonu geçkin takipçileri vardı. İkisiyle de yayın yaptım. İsimleri neydi ya? Unuttum ki takip etmiyorum ki ben hiç. Söyle siz oranın fenomenlerini bir saysana bana.
Allah. <clears throat> Belə tanımıram ki, demirəm mən belə çox burada olmuram. Hələ təzə-təzə girməyə başlamışam bura.
Hmm. Ha yoksa yani ben iki fenomeniyle yaptım, bayağı güçlülerdi. Bayağı güçlülerdi.
Ya mən buraya təzə-təzə girirəm heç.
Taze taze gelmiş buraya. Arkadaşlar karşınızda bir çıtır var, ona göre davranın. Karşınızdaki daha çıtır. Değil mi yani? Biz o senin yazdığın da sen o taraftan geçtin bu tarafa, biliyorum ben seni. Dağlı. Dağlı sen o taraftan geçtin bu tarafa.
Allah sizi korusun. Çox sağ ol, Allah razı olsun.
Mina'ya düşüp ne demek?
Necə?
Orhan at güzel bir şey de git ne olursun. Şöyle beni bir sıralamaya sok da öyle git ya. Öyle durduk yere gitme. Bu PK'dan sonra git evet ama yani güzel bir şey söyle, bir sıralamaya sok beni.
Təşəkkürlər qardaş, çox sağ ol.
Şöyle bir şeyler kükret gibi sıralamaya girelim yani. Nereye geleceğim ben? Ben evimdeyim, ben buradayım. Sen hangi nerede yaşıyorsun ben bilmiyorum ki sen nerede.
Başa düşmürəm ki, onun danışdıqlarını çoxsunu başa düşmürəm ki. <clears throat>
Ah, ay teşekkür ederim, çok kibarsın.
Yəni,
Karabağ gazisi ne oluyor? Ay.
ola bilər, ola bilmirəm. Çox
Ha Mehmetçik bizim dilimiz.
bilmirəm nə deyim.
Aa, savaş kahramanı mısın sen?
Hə, savaşda olmuşam, hə.
Aa, canım benim. Sevdim seni şimdi.
Çox sağ ol.
Ay bak bu taraftan birisi söylemesi öyle gırgır şamata yapacağım seninle. Yoksa.
Gəldim. Çox sağ ol.
Atalım mı PK gidecek misin?
İstəyirsiniz ataq, problem yox.
Hadi atalım bir tane daha. Sen iyi bir insansın.
Təşəkkürlər.
Savaş gazisiymişsin duyduğum kadarıyla.
<clears throat> Oğlum, bəli.
Nerede savaştın? Asker misin sen orada?
Qarabağ.
Karabağ'da savaştın. Ay canım benim ya. Hmm. Bak bunu da öğrenmiş oldum. Bak bu, her zaman bir şey öğreniyorsun. Gazi demek orada savaş gazisi demek.
Aleyküm salam.
Evet. Yani seni herkes tanıyor ama çok az takipçim var.
Ha, demirəm, təzə-təzə açmışam səhifəni. <clears throat> Təzə səhifədir. Çox vaxtdır belə canlı falan açmıram.
Hmm, anladım.
Canlıları da təzə-təzə açmağa başlamışam.
Evet, anladım, anladım. Evet, anladım, anladım.
Çox sağ ol.
Yaralanmış. Evet. Rabbim sağlık versin. Ülkesi için savaşmış en azından kaçıp başka bir yere sığınmamış. Helal olsun valla.
Çox sağ ol.
Evet, yeni açmış. Hı hı, duydum. Ben Türkiye'den yayın yapıyorum.
Olur, təşəkkürlər qardaş, çox sağ ol. <clears throat>
Takipleşelim mi ister misin? Takip edeyim seni hadi.
Hı, qarşılıq verdim.
Evet, ben de takip ettim seni. Arada böyle yayın yapalım seninle.
Problem deyil. <clears throat>
Aa, sen bir kahraman mısın? Herkes sana öyle diyor. O bir kahraman diyor. E siz yazdınız, söylediniz. Ben de takip ettim işte. Tamam. Kahraman. Ben severim ülkesi için bir şeyler yapanları. Kaçanları sevmiyorum ben.
Salam canım. Qazi qardaş. Aleyküm salam.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol Aydın.
<laughs> Ola bilər abi.
Kahramanımızla yayın yapıyorum efendim.
Öğrendik, öğrendik. Öğrendik efendim, öğrendik.
Hara oldu?
Evet arkadaşlar, nereye gittiniz? Kaybol.
Gözlərim üstə.
Sevgili destekçilerim neredesiniz?
Gözlərim üstə.
Azra, adım Azra.
Aynen, çox sağ ol hədiyə görə.
Sevgili destekçilerim neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Ne işle meşgulsünüz?
Elə.
Sevgili güzel destekçilerim ne yapıyorsunuz?
Ondan sonra
Nerede benim destekçilerim? Nerede benim canlarım? Nerede benim aşkolarım?
Benim qardaşım Qarabağda.
Neredesiniz?
Allah korusun.
Bugün hiç hız görevi de gelmiyor bugün.
Ola bilər elə bir şey.
Evet Elvin duydum.
Görüşlər burada.
Sizin kahramanınızmış. Ay seni çok seviyorlar ya seni.
Amma bilmirəm.
Ay.
Allah sağ ol qardaş, çox sağ ol.
Sevmedikleri için bu kadar takip ediyorlar beni. Merak etme sen. Beni herkes seviyor. Teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Bak biri sevmiyor.
Aleyküm salam, çox sağ olsun.
Herkes farklı. Herkesin beyni farklı. Sevmiyorsan seni tasmandan tutup buraya getirmiyorum. Gitseydin yani. Zorla getirmedim seni.
Bizim fəxrimiz, çox sağ ol. Sağ ol Fuad. Çox sağ ol. <clears throat> Yaxşı, şükür. Şükür yaradana, şükür bugünkü günə.
Arkadaşlar karşımızdaki bir biliyorsunuz yani kahraman, ülkesinin kahramanı.
<clears throat> Rüzi şəhidim, çox sağ ol.
Ay Rabbim versin Rabbim ona. Ay seni de tanımayan yok. Bak kalbinde kurşunlar varmış çıkartmışlar. Utanma ya, gurur duy böyle şeyle. Kahraman gurur duy böyle şeyle. Ayça kız hoş geldin. Ay nasıl utanıyor. Eğer başka bir şey falan olsa böyle göçmen falan öbür başka yerden gelen bizim memleketimize utanmaz gururla anlatır. Çocuk nasıl utanıyor. Gel de bunları sevme işte. Seviyorum ben sizi.
Çox sağ olun. <clears throat>
Yani bak birbirlerine de nasıl destek oluyorlar. Bizimkiler olsa köstek olur hep.
Ah Kozanoğlu, niye kaçırıyorsun PK? Lütfen ya, niye kaçırdım? PK aldım. 2 PK yaptım. Nereye kayboldun sen? Güya bir de destekçimsin benim. Aşk olsun sana yani. Neyse, birini kazandım, birini kaybettim, olsun. Ayça, sen ne yapıyorsun güzel arkadaşım? Yayın açmıyorsun 2 gündür. He? Niye yayın açmıyorsun? Ben kimle şakalaşacağım? Ceyda kalıcı bana aldı. Yayın.